Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Ve bugün tabii ki de güzel botlar yapıp sona ulaşmaya ya da gidebildiğimiz kadar öne gitmeye çalışacağız. Evet. O zaman yavaştan başlayalım. Öncelikle benim bildiğim kod var. Size vermek istiyorum. Eskiden ben bu oyunu çok oynardım. Jetpack'li bir hesabım var. Arkadaşlar. Ben Robux harcamayacağım öbürleri gibi. Ama size bir kod göstereceğim arkadaşlar. Buradan bu arada şurada ayarlardan aşağı iniyorsunuz. Kodlar buraya yazılıyor. Hepsi büyük harfle işte üç kere e, bütün harfleri üç kere yazarak böyle treasure yazıyorsunuz. Evet. Böyle yazıyor galiba. Dediğim diyeyim. Bir dakika, oyunun adı nasıl? Build a boat for treasure işte. Değil mi? Yoksa kod mu kalkmış? Ya kod kalktı söyleme. Öyle deme. Evet. Hemen bakıp geliyorum arkadaşlar. Baktım arkadaşlar, yazdığım kod doğruymuş. Sadece şey zamanı geçmiş. Evet, biz de o zaman sandık açacağız. Buradan beşliklerden iki tane açacağım. Bunlar bir şey veriyor sadece. İki tane tahta parçası. Ay çok yardımcı oldu. İki tane demir. Uh. Hadi bakalım. Şimdi gemimizi yapacağız. O bize bunları baştan veriyormuş. Vay çok güzel. Şu şöyle üç. Şöyle dokuzluk bir gemi yapacağım arkadaşlar. Güzel bir gemi. Arkadaşlar. Bir de yakında yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle yarın gelir videosu. Arkadaşlar. Serinin adı Balık kral. <laughs> Evet. Ya belki emin değilim. Ama belki gel başlarım. Emin değilim. Şurada boşluk kalıyor oyunun verdiği şeylerle. O zaman biz de buraya bunu koyarız. Üstüne kendi sandalyemizi, korsanlığımızı belirtecek olan sinyali bizi koyarız. Ama şimdi inelim. Buradan önce çubuklarımızı da koyalım. Şuraya. Arkaya da bunu koyacağız. Evet, hadi bakalım. Müthiş bir gemi. Yani inşallah. Şuraya da şunları şöyle koyarsak. Bu arada döndürmek için bilgisayarda oynuyorsanız R'ye basıyorsunuz. Arkadaşlar. Ben mobilde oynamadığım için bilmiyorum. Evet, hemen oturmaya çalışalım. Oturamıyorum. Dur. Ha, oturdu. Güzel. Sonra buradan bunu kaydedeceğiz. Kaydetmek için de shop'tan geliyorsunuz. Buradaki kaset gibi şeye tıklıyorsunuz. Buradan slotu seçiyorsunuz. Buraya adını yazıyorsunuz. Yazmıyor. Yazma özelliği yok. Neyse, ben yazmadan kaydedeyim. Siz yazabiliyorsanız yazın ama ben yazamadım. Şimdi kaydedildi galiba. Yola çıkmak için de buradaki gemiye basıp yes diyorsunuz ve yola çık. Evet. Sıfır paramızla korsanlar yenmeye çalışıyoruz. Taşlardan gidiyoruz. Şu beyazlılar iyi bir şeyler yapacak. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Woohoo. Dön dön dön. Aa, bu çizgi dön. Aa, çizgi çekmiş adam. <laughs> Yolculuğun ilk günü. Çok heyecanlıyız. Daha hiçbir şey olmadı. Ve bu sallanan manyak. <laughs> Bu arada arkadaşlar biz sekiz abone olmuşuz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü like isteğim o kadar fazla değil. Sadece on like istiyorum. <gasps> Kontrol edebiliyorum. Arkadaşlar gemiyi kontrol edebiliyorum. Müthiş.
Gemiyi kontrol ediyorum bildiğin. Tam bir kaptanım ben. Hop git git git. Şöyle. E, sadece dönüyorum. O zaman şöyle. Hop şöyle kaçırdım. Hayır, demir bloku. Dönüyormuş, hareket etmiyormuş oraya. Ama sen basarsak ne oluyor? Yani basamıyor muyuz? Şöyle şuraya. Uçtan. Uçtan şöyle kurtaralım. Aa, bizim önümüzde giden şu demir parçası bizi kurtardı. Eyvah. Ne yapacağız burada? Elendik galiba. Bakalım. Yok ya, yaşıyoruz. Zaten koltuğumuz giderse altımızda tabure var. Ona otururuz. Taburemiz giderse koltuğumuz gider. Öyle bir kötülük var. Hop şöyle dön dön dön. Oo, kurtarıyorum. Müthiş kurtardım. Ah be, dönmeseydim. Artık dönemeyeceğim. Oo. Az şeyim kaldı. Yok ya, ben bu gemiyle sona gidemem. Ama iyi para alabilirim. Oo, uçuran şeyler. Ve büyük kayalar. O, daha büyükleri var ileride. Ama şimdilik bunlar da bizim için. Bu arada ben niye hasar aldım? Bilmiyorum. Ee, yirmi üç gold alabildim. Düşündüğüm kadar almadım. Ama gene de artık on beşliklerden açabiliriz bir tane. Bir tane açacağım. üç tane demir. Bir tane tahta çok yardımcı oldu. İki tane şu bayraka benzeyen şey. sekiz tane harcamayacağım arkadaşlar. yedi tane daha alayım. Sonra şey yaparım. on beşlikten bir tane daha açarım. Hadi bakalım. dokuz tane olmuş. Şükürler olsun. bir, iki. Av, yanlış yere koydum. Gemi yaparken sıkılıyorsunuz diye biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. O yüzden yanlış yapabilirim. Çünkü amacım sizi sıkmak değil, eğlendirmek. Evet, bu sefer şöyle koyacağım arkaya. Önüme bir tabure koyacağım. Önüme de bir tabure koydum. Heh, arkadaki tabure güzel. Şimdi üç demiri nasıl koyacağız? Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bir de nasıl koyalım? Şöyle koysak, sonra buraya da şöyle yapsak olur. Sonra iki yana da oo, Birinci ve ikinci. Bu daha güzel bir gemi oldu. Eskisinde eser yok. Mükemmel. Önce sonra şu motoru da tam arkama koyayım. Şunu da şunun tepesine koyalım. Sonra şunu da şöyle koyalım diyeceğim de hayır. Çevireyim. İkiye gel. Şöyle şöyle. Ha, böyle daha güzel oldu. Tamam. Yolluyoruz. Yes diyoruz ve oh, düşüyorduk. Düştük de. Ha, önümüzde iki mızrak. Düştük. Aa, çok iyi. Müthiş. Böyle. İstediğim yere mızraklarımı saplayabilirim. Aa, bu gemi çok iyi oldu. Ay, bakla da olsa güzel bir gemi yapabiliyormuş. Sarsaydık iyi olur. Mızraklarımı saplamak için hazır konumda tutuyorum. Zaten dönsek de kendimi döndürebiliyorum. O yüzden hiç dert etmiyorum. Değmedi bile. <laughs> Oh, önümüzdeki gemi bütün her şeyi açmış. Önümüz bomboş. Mızraklarım hazır duruyor. Önümde bir manyak uçuyor. Araba yapmaya çalışmış galiba. Ama yapamamış. Eser yok ya. Ha, çok güzel bir eser oluyor. Müzik değil, gemi. Ay, baksanıza önümde iki mızrak. Ben de şöyle kafa atıyorum. Atacak gibi duruyorum. Ay müthiş. Mızrakların bir şeye saplanırsa yok. Saplandı ve kırılmadı. Şöyle mızrağımı yandan soktum. Bunlar çok dayanıklı değil galiba. Ha, bir mızrağım kaldı. Çok güzel. Şöyle ya da şöyle ya da kılıçla samurayım ben artık. Hop şöyle şöyle vur. Ana kalmadı. Ya kalmadı be. Şanssızlığa bak. Kalmadı. Mızrak mı kalmadı? Ya müthiş ya müthiş. <gasps> Ha, düz dön düz. Mızraklar iyi bir fikir mi? Diyor ama çok da iyi değil. Şurayı geçsek bari ya. Burayı geçsek bari. Bari.
Koydum, demirler de kalmadı. Oh, şuradan sıyırdık. Şuradan sıyıramadık. Sıyıramadık. Şuradan sıyıramadık. Tam tosladık. Ne? Ama önümüzde kaya kalmadı. Mızraklar da çok iyi fikir. <gasps> Ahtapotlar ve önümüzde hiç ahtapot yok. Tsunami de bize bir şey yapamıyor çünkü zaten en arkadayız. Şu ahtapota değmedik mi güzel. Eyvah, bir ahtapot var. Bu ahtapotlar geminin parçasını çalıyor. Berbatlar be abi. Ho, tepeden dev marul geliyor. Dev marullar var bir sonraki bölgede ve biz oraya gelmeyi başardık. <gasps> Ha, bunun içinden geçiyor. Ha! Vay be. Eyvah eyvah. Tabureye otur. Tabureye otur ya. Neyse, on beşlikten iki tane açacağız. Ne yapalım? Tabureye otursaydı oraya tabure koymuştum. beş tane paslı demir. Bir tane tahta yeniden ve bir tane de şundan. Bu daha hayırsız. Ama yine de chest. Dört tane daha demir. İki tane cam. İki tane dümen. Bu hayırlı bir gemiydi. Bir de şey, o sandık verdi. Uf. Dört tane verdi. Çok ballıyım. Altı şeylerden, demirlerden mi yapsam? Yedi tane ve beş tane. On üç tane var. Evet, şunlar daha dayanıklı galiba. Çünkü bunlar normal demir. Öbürü paslı. On beş tane şeyim var. Camları da sayarsak. Ama camları ortaya koyacağım. Onlar çok güvenli olmayabilir. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Kalmadı. O zaman geliyoruz buradan. bir, evet. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane oldu burası. Sonra burada. Aa, eşit olmamış. Peki, ha, olmuş. Bunu da koydum. Şuraya da koydum. Ve kalmadı. on beş tane yokmuş. on üç oradan. iki de cam. Hmm.
Bizi koruyacak mızraklarımızı yine koyacağım ben. Ama o mızraklar çok da iyi değil gibi duruyor. Öne şu demirlerden koyacağım. Bunlar dağılınca şey oluyor. Da. Koymasam mı? Aa, demirleri şuraya koyayım. Birini buraya koyayım. Birini de şuraya. Sandık. Bu, bu bayağı büyük bir sandık. Aralarına koyacağım. Şöyle. Çok güzel oldu. on tane de tahta. Ne yapalım? Önümüzü mü genişletelim? Tamam, etrafımızı hazır sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Buraya da beş koyacağım. Güzel. Etrafımızda bir zırhımız var en azından. Ya, <laughs> olmamasından iyidir. Evet, şunları da şöyle yana koyacağım. Evet. Durun, durun, durun. Evet. Şimdi dümen. Evet. Dümen bir. Buraya. Ben iki. O da tam karşıya. Evet. Ben de sandığın üstüne. Evet. Taburemi tam. Hayır, o yönde değil. Hayır. Çok yanlış yaptım. İkiye geri al. Rotate. Heh. Şöyle duracak. Şöyle.
Güzel bir gemi olacak bence. Şimdi kendi kodumu koyduğumda bitecek. Dım dırı dım dırım dım dım dırı dım dırım dım dım dırı dım. Evet, bunu da kaydedelim. Bunu da ikinci gemimize kaydedelim. Şuraya. Seç bunu. Şuraya yaz. Ha, yazılıyormuş buraya. İkinci gemi. İkinci gemi alıyoruz. Save diyoruz. Ve yes diyoruz. Ve bitti. Hadi bakalım. Yolluyorum. Hadi bakalım. Bununla da yolladım. Ondan sonra bir sandık açarız. Sonra bir gemi daha yapıp o gemi, o gemiyle de veda edelim. Bakalım şimdi ne kadar ileri gidebileceğiz. Bu arada ben hala oklarla kontrol edebiliyor muyum? Evet. Güzel. Hmm. Bora bora. Ay, müthiş ya. Dön dolaş dünya, dön dolaş dünya, dön dolaş dünya. Dön dolaş dünya, dön dolaş dünya, dön dolaş dünya. Acaba oklarla hızlı. Çözdüm. V A S D ile hızlanıyor. Vay, V A S D ile de oluyor. Ama oklarla daha mantıklı. Aa, müthiş. Hızlanabiliyorum. Geminin kontrolü full bende. Bana bırakın bebeğim. Ay be. Şöyle gidiyoruz. Şurada boş. Artık boş denizlere yelken açıyoruz. Oley, bir parçamız bile kırılmadı. Müthiş. Şuradan da girelim tam kapıdan. Ohu. Aa, çok iyi oldu. İleri ok tuşuyla veya V ile hareket e- ileri basıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, siz de yapın. Çok iyi. Bu arada bu malzeme bedavadan veriliyormuş. Bana öyle verildi. Oo. Suyu çarp. Çarp. Hem de fena. Ay, ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Ahtapot. Ben bittim. Ahtapot çok kötü bir şey yaptı. Neye bulaştığının farkında bile değil.
Hani gemiyi çıkarmadan önce şuradan on beşlik kutulardan açacağız. Bir sefer daha yapıp bitireceğim. üç tane daha demir. iki tane daha tahta. Bir tane şey elimde. Bir tane daha. beş tane pasaklı, paslı. iki tane cam. Bir tane de tabure. İki tabure mi oldu? Güzel. Eski gemi, yani ikinci gemimi çıkarıyorum. Load diyorum. Yes dediğimizde buraya kendi geliyor zaten. Bakın. Evet, hemen ikiye gelelim. Yeni malzemelerimizden ekleyelim. beş tane paslı demirimiz var mesela. Nereye koysak? Ben beş tane bir, iki, dördünü harcayacağım ve sonra normal demirlerle birlikte dört kalacak. Onu da arkaya falan. Yok. İkiye geri gel. Tahtayı al. Evet, tam bura bire gel. Bunu kır şimdi. İkiye gel. Bak tahta oraya konuyor. Demir niye konmuyor? Konuyor mu? Niye koymadım az önce ben? Neyse. Ha. Oo. Yanlış açıdan bakınca konmuyor. Geri geri gel. Doğru açıdan bakarsanız konuyor. Demirim kalmadı. beş tane vardı. Nereye harcadım ki ben? bir, iki, üç, dört. Boşa bir yere mi koydum? Biri al. Burada iki tane var. Burada iki tane var. O zaman hey. Ay yanlışlıkla şuraya koymuşum. Evet öyle. Ben diyorum nerede? Şuraya birini koydum. Sonra buradan üç tane demirimizi de alıyoruz. Bunları da koyup bunu da hemen kaydedeceğiz güzel bir şekilde. Şuna kaydedeceğim. İlk mükemmel gemi. Bunu seçiyoruz. Sonra save diyoruz. Yes diyoruz. Ve ilk mükemmel gemimiz hazır. Bindik ve ikiyi de kapat, sonra yolla. Öf, bu çok sıkıcı. Şöyle dön dön.
Ve yolla. Bambara biram. Bambara biram. Bira bara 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 biram. Ay çok iyi ya. Ben bu özelliğe bayıldım gençler. Bu özelliği sevenler varsa yorumda abi sevdim yazmayı unutmasın. Cevaplarınızın hepsine kalp atıyorum. Ha, ayrıca yorumlarınızın hepsine kalp atıyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Evet, tam ortadan şu amcanın ne yaptığını bilmeyen amcanın altından geçiyoruz ve gidiyoruz. <laughs> İlk bölgede hasar bile almadık. Taşa bile değmedik. Oh, burada biraz değdik galiba başlangıçta. İyi kaçıyorum ya yalnız. Ya övmek gibi olmasın ama biraz değil mi? Hiç hasar almadım orada göremediğim yer dışında. Bir de yine burada kapımız duruyor. Kapıdan geçeceğiz. Şu taraflar boştu diye hatırlıyorum. Oh, değmedik. Çünkü o kadar sağlam bir gemimiz yok ama iyi kaçışlar yaparsanız bu gemi idare edilir. Evet, o kadar da değil. Evet, çarptık değil mi kenara? Lan oğlum, içeriği görmek istiyorum ya. Lan, lan ahtapot aldı. Ahtapot her şeyi aldı. Neyse. Evet gençler, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Güzel videoydu. Ben sevdim valla. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hedefimiz on like. Ve bu arada abone de olursanız mutlu olurum. Evet. Ben sizi seviyorum. Görüşürüz ve